Niye geldin Azra? Ne oldu?
Cenk, konuşmamız lazım. Önemli.
Benim de önemli işlerim var.
Cenk dur. Bizimle ilgili.
Bizimle mi ilgili?
Evet.
Bizde bir şey mi kaldı Azra? Hı? Biz ayrıldık hatırlıyorsun değil mi?
Bak biliyorum sana çok haksızlık ettim ama...
Ya Azra hiç gerek yok biliyor musun bunlara? Ben çünkü hep aynı şeyleri duymaktan o kadar çok yoruldum ki. Sen de yorma kendini. Ben sana ne dedim? Ben artık senin hayatında...
Cenk bana bunları Sumru zorla yaptırdı.
Ne diyorsun Azra? Sumru sana zorla ne yaptırabilir ki?
Sumru seninle Mert arasında bir seçim yapmamı istedi benden.
Azra sen ne diyorsun ya? Anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum.
Bak ben seni sevmekten hiçbir zaman vazgeçmedim. Senin canını yaktığımda benim canım senden daha çok yandı, inan bana.
Bir dakika, bir dakika. Sumru Mert için benden ayrılmanı istedi ve sen de bunu kabul ettin, öyle mi?
Biliyorum çok yanlış bir şey yaptım. Ama o an ne yapacağımı bilemedim. Evet belki beni affetmeyebilirsin. Seni çok...
Azra sen ne dediğinin farkında mısın ya? Saçma sapan bir tehdit alıyorsun ve benden ayrılıyorsun. Gerçekten hepsi bu kadar mı ya?
Ama o anda ne yapacağımı bilemedim Cenk. Ben çok çaresizdim kardeşim için.
Ya kardeşin içinde ben senin için de dünyayı yakarım demedim mi sana? Sen daha beni tanımamışsın.
Tanıyorum. Ben seni çok iyi tanıyorum. Neler yapabileceğini de çok iyi biliyorum. Ama Sumru'yu da çok iyi tanıyorum. Cenk bak anla beni ne olur.
Azra, ben her şeyle birlikte mücadele edelim demedim mi sana? Birlikte hareket edelim dedim. Karşımıza ne çıkarsa çıksın birlikte mücadele edelim dedim sana. Ya ben annemi karşıma aldım, annemi. Sen Sumru'nun bir lafıyla benden bu kadar kolay nasıl ayrılabilirsin ya?
Ya Sumru sırf sizin eve geldim diye gitti Mert'i yatılı okula gönderdi Cenk, bilmiyorsun. Bunların hiçbirini bilmiyorsun.
Ben bunları bilmiyorum çünkü bana anlatmadın, söylemedin hiçbir şey. Mert için o kadar çırpındım, okula geldim. Sen okul koridorlarında bana sadece her şey senin yüzünden oldu dedin. Hatırlıyorsun değil mi? Ama bu kadına gel haddini bildirelim demedin. Kardeşimi bizden çalmasına izin vermeyelim demedin.
Biliyorum çok haklısın. İnan çok haklısın. Ama ben çok korktum Cenk. Senin öfkenden korktum. Feride teyzenin bunları duyup üzülmesinden korktum. Ya siz, siz de biliyorsunuz Sumru'yu. Sumru'yu biz durduramazdık. Rayından çıkmıştı artık.
Bu daha mı iyi oldu yani? Ha? Peki şimdi ne değişti Azra, bana onu söylesen. Neye inanayım ben şimdi ya? Beni gerçekten sevdiğine mi inanayım yoksa pişman olduğuna mı? Sen kendini bensizlikte mi sınadın?